12 Ocak 2023'ten kampımızın tam 31. gününden tekrardan selamlar arkadaşlar. Emin adımlarla yavaş yavaş hiç acele etmeden konuları cebimize koya koya ilerliyoruz. Sizinle birlikte inşallah AYT'de 13'te 13 diyoruz. Sen kendine inanıyorsan biz zaten kendimize inanıyoruz. Güzel bir şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum atmayı, videolarımızı beğenmeyi ve arkadaşlarımıza bahsetmeyi unutmuyoruz. Hatta böyle soru çözerken, videoları izlerken Instagram'dan story atarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hani kanalımızın bilinmesi açısından biliyorsunuz ki büyük bir emek veriyoruz. Bizler için güzel olur. En büyük mutluluk verici duygu da bu zaten sizlerden gelen dönütler. O zaman neredeyiz öğretmenim? Gel bakalım kamp programına bakalım ve videomuza geçelim. Geldik bakalım. Şimdi arkadaşlar kanalımızın bir rutini şöyle 3. ünite sıvı çözeltiler diyoruz. Artık son 2 video kaldı. Bu hafta sıvı çözeltiler bitiyor. 10. bölümdeyiz arkadaşlar. Çözünürlük ve çözünürlüğe etki eden faktörleri göreceğiz. Dün ne yapmıştık? Koligatif özellikler kısmını bitirmiştik artık. Bu hafta sonu cumartesi pazar soru çözüm videosu atacağım. Oradan takip edersin. Gel bakalım şu çözünürlük ne demekmiş bu videomuzda görelim arkadaşlar. Geldik bakalım öğretmenim. Tabii şu diğer sayfa olacak. Hatta diğer sayfa olacak. En son ters ozmozu sizinle birlikte gördük. Şimdi 4. bölümdeyiz arkadaşlar. Hatta şöyle çözünürlük kısmından başlayalım. İlk önce biz ne yapacağız? Çözeltilerin sınıflandırılması kısmını göreceğiz arkadaşlar. 4. bölüm çözünürlük dedik. Şimdi biz çözeltileri neye göre sınıflandırıyoruz? Şunu birazcık küçültebilirim. Şu şekilde şöyle görülsün. Bir, çözülen madde miktarına göre çözeltileri sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Derişik ve seyreltik çözelti olmak üzere. 2. Elektriksel iletkenliklerine göre çözeltileri sınıflandırabiliriz. Elektrolit, elektriği ileten çözelti, elektrolit olmayan yani elektriği iletmeyen çözelti olmak üzere. Madde çözebilme kapasitesine göre ki bizi bu kısım ilgilendiriyor. Arkadaşlar doymamış çözelti, doymuş çözelti ve aşırı doymuş çözelti olmak üzere biz 3'e ayırabiliriz. Gel bakalım şunları birazcık detaylı görelim. Birazcık uzun bir video olacak. Sözel bir kısım ama yarın hesaplama kısmını göreceğiz. Madde miktarına göre biz sınıflandırma yaparsak dedik ya hani derişik çözelti ve seyreltik çözelti olmak üzere ikiye ayırırız. Çözülen madde miktarı daha çok olan çözeltiler derişik, daha az olan çözeltiler seyreltiktir. Ama unutma derişiklik, seyreltiklik aslında göreceli kavramlardır. Tek bir çözeltiye bakarak biz derişik veyahut da seyreltik dememiz doğru olmaz çözeltiye. Çünkü neden? Şöyle düşün. %80'lik bir çözelti %45'lik bir çözeltiden daha ne olacaktır? %80'lik çözelti daha derişik olacaktır. Ama %90'lık bir çözeltiden daha seyreltik olacaktır. Tamam mı? Kıyas yapmamız lazım. Ama genellikle biz böyle %80-90 böyle daha hani sık olan çözeltilere derişik çözelti de deriz. Ama hani derişiklik, seyreltiklik dediğimiz gibi aslında neye göre diyebileceğimiz kavramlardır.
Bu şekilde söyledik. Bu kısmı da anlattık aslında biz sizlere, artık defalarca aynı şey karşımıza geliyor. Elektriksel iletkenliklerine göre ikiye ayırıyoruz. Elektrolit ve elektrolit olmayan çözeltiler. Elektrolit çözeltiler elektriği iletir arkadaşlar. Bunlar metal ve ametal arasında elektron alışverişi ile oluşan çözeltilerdi. Hatırlarsak sodyum metal, klor ametal, arada ne vardı? İyonik bağ vardı. İyonik bağ içeren çözeltiler ne yapıyordu? İyonlaşıyordu. Buradaki iyonlar serbest hareket edebildiği için ben derim ki böyle çözeltiler elektriği iletir. Ama mesela ametal, ametal bunları anlattık değil mi? Ametalden oluşan yapılar kovalent bağ içerdiğinden suyun içerisinde iyonlaşmazdı ve böyle çözeltilere biz moleküler çözünme derdik. İyonik değil de moleküler çözünme. Yani suyun içerisinde şöyle tek bir tanecik gibi iyonlar ayrışmıyorlardı. Bakın ortamda iyon yoksa elektriksel iletkenlik de yok. Ben o zaman öyle diyeceğim. İyonik maddelerin yani tuzların çözeltileri elektriği iletir. Moleküler olan maddelerin çözeltileri elektriği iletmez diyeceğim. Daha önceki kısımlardan bir de TYT'den moleküller arası etkileşimleri iyi anladıysak bu kısımlarda herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Burada mevzu ametalleri bilmek yani. Ametalleri kendi içinde bildiğinde neydi bu ametaller? Bunları öğrenin arkadaşlar, değil mi? Hidrojen, karbon, azot, oksijen, flor, klor, brom, iyot, fosfor, kükürt, selenyum. Tamam. Bunlar kendi aralarında böyle moleküler bir yapı olursa elektriği iletmezler. Bunlar kovalent bağ yaparlar diye daha önceki videolarımızda uzun uzun anlattık. Bir daha bir daha artık anlatmıyorum arkadaşlar. Şöyle dedik, madde çözebilme kapasitesine göre dediğimizde zaten artık iş nerede? Çözünürlükte. Bunu söylemiştik. Bak çözünürlük hani çözmek ne derler? Bir eylem bildirmez yani, değil mi? Yapmak, etmek bir eylem bildirmek manasında değil burada, tamam mı? Çözünmek falan unut. Çözünürlük bir isim. Yani isim olarak ne diyoruz burada? Şöyle diyoruz. Şöyle ben neye diyorum çözünürlük? Şu. Tanım yani. Bunun tanımı şu. Her 100 gram suyun maksimum çözebileceği madde miktarının gram cinsinden ifadesi. 100 gram su kaç gram çözüyor? O zaman onun çözünürlüğü odur deriz biz. Tamam. Yani mesela T santigrat derecede, yani sabit bir sıcaklıkta örneğin 100 gram su 60 gram tuz çözüyorsa o zaman şöyle yazarız. Bu tuzun bu sıcaklıkta sudaki çözünürlüğü 60 gram X tuzu bölü 100 gram su. Bu şekilde ifade edilir. Tamam. Ben buradan anlamam gereken olay ne? 100 gram su maksimum 60 gram çözecektir. Ama bu sıcaklıkta, tamam mı? Yani sıcaklıkta değişir. Birazdan etkileyen faktörleri de anlatacağım. Geldik şimdi. O zaman şimdi kapasite diyelim ki bu. Yani ne yazdım ben? 60 gram X 100 gram su. Bu kapasiteye göre de ben çözeltileri 3'e ayırıyorum. Yarı doygun, bunun diğer ismi doymamış bir çözelti olabilir arkadaşlar. Değil mi? Doygun ve aşırı doygun olmak üzere 3'e ayıracağım. Doymamış bir çözelti şu. Çözünürlüğünden daha az madde içeren, yani kapasitesinden daha az çözmüş, çözünen içeren maddeler. Tamam. Yani çözünen madde miktarı çözeltinin maksimum kapasitesinden daha az ise çözelti yarı doygun. Tam kapasitesi kadarsa Çözelti doygun. Kapasitesinden daha fazlaysa aşırı doygundur arkadaşlar. Tamam mı? Öyle düşün. Peki öğretmenim biz hesaplamalarda aşırı doygun çözeltileri kullanacağız mı? Bak aşırı doygun bir çözelti normalde yoktur. Yani şöyle düşün. Diyelim ki sıcaklıkla beraber tuz deriz ki endotermik çözünür. Birazdan anlatacağız. Sıcaklık artıyorsa, çözünürlük de onunla beraber daha fazla oluyorsa, örneğin suyu düşün. Sıcaklığı arttırdıkça içerisinde daha çok tuz çözünür, değil mi? O zaman endotermik çözünmedir. O zaman şöyle düşün. Sıcaklık düştükçe o zaman maddenin çökmesi lazım, değil mi? Ama ben tuzlu suyu veyahut da şekerli suyu buzdolabına koydum diyelim. İlk koyduğum anda buzdolabı soğuk bir ortam ama içerisindeki çözünenler direkt çökmüyor, değil mi? İşte o sıcaklıkta ilk koyduğum anda çözelti aşırı doygundur arkadaşlar. Ama belli bir süre sonra sıcaklık düştükçe içerisindeki çözünenler çökmeye başlar. O zaman çözelti doygun hale gelir. Yani ben burada ne diyeceğim? Aşırı doygun çözelti gerçekte yoktur. Zamanla çöker. Yani bunlar kararsızdır arkadaşlar. Tamam mı? Kararsız. Yani belli bir süre sonra fazla çözünen ne yapacaktır? Çökecektir zaten ama bunlar kararlıdır. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Aşırı doygun çözeltileri en ufak bir etkide ne yapar? Fazla çözünen madde, kapasitesinden fazla çözünen madde çöker demiş olduk arkadaşlar. Şimdi geldik öğretmenim bu çözünürlüğe ne etki ediyor dediğimizde şöyle deriz biz. Çözücü ve çözünenin cinsi, sıcaklık, basınç ve ortak iyon. Bu 4 faktör çözünürlüğe, yani suyun 100 gramının, her 100 gramının çözebileceği madde miktarını etki eder. Peki öğretmenim su eklemek, bak mesela miktarı arttırmak bu etki etmez. Buraya dikkat et. 100 gram su diyelim ki 50 gram çözüyor tuzu. Hocam 200 gram yaparsak 100 gram çözer. Ama bu çözünürlük artmıyor ki. Her 100 gramında çözünen demek. Tamam mı? Yani şunu düşün. 100 gram su eğer 50 gram tuz çözüyorsa o zaman 200 gram su bu sıcaklık için sabit bir sıcaklıkta 100 gram tuz çözer. Ama bu çözünürlük artıyor demek değil. Bakın 200 100 çözüyorsa 100 hala 50 çözüyor. Yani sen bu sıcaklıkta her 100 gram suyun çözebileceği tuz kapasitesini arttırırsan çözünürlük artmış olur. Yani o yüzden su eklemek falan filan çözünürlüğü arttırmaz arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Peki öğretmenim ilk etki ne? Çözücü çözünen cins. Demiştik ki benzer maddeler benzer maddeleri çözer. Polar bileşikler polar bileşikleri çözer. Burada ne oluyordu? Dipol, dipol etkileşimleri oluyordu. İlk videoda anlattığımdan burada direkt hatırlatma yapıyorum. Sonra polar bileşikler iyonik bileşikleri çözüyordu. Burada da ne oluyordu? Polar bileşiklerde dipoller oluyordu. O yükleri diyordum ben. Burada da iyonik bileşiklerin üzerindeki iyon yükleriydi. İyon dipol etkileşimleri dedik. Dipol iyon etkileşimleri burada öyle olmuş oldu. Bir de apolar bileşikler apolar bileşikleri çözüyordu. Bunlardan da ne geliyordu? İndüklenmiş dipol demiştik. Yani indüklenmiş dipol Diğer ismi neydi bunun? London kuvvetleriydi değil mi? Harikasın. Bu etkileşimler varsa iyi çözünürdü. Hatta hidrojen bağı varsa, bak cinse bağlı ya. Hidrojen bağı varsa çok iyi çözünürdü. Yani zaten çözünürlük neydi? Bu işte maddelerin çözücüyle çözünen arasında yeni etkileşimlerin oluşmasıydı. Bu etkileşimler ne kadar güçlüyse o zaman çözünürlük o kadar fazladır deriz arkadaşlar. O zaman gel bakalım. Ne diyorduk? O zaman benzer benzeri çözer. Yani kutuplu bileşikler kutuplu bileşikleri, kutupsuz bileşikler kutupsuz bileşikleri iyi çözerdi. Hani hatırlarsak hani buradaki polar moleküller kutupluydu. İşte iyonik bileşikler kutupluydu. İşte apolarları da kutupsuz demiştik. Kutupsuz demiştik. Kutupsuz kutupsuz, apolar apoları. İyonik poları kutuplu kutuplu, polar bileşiklerde polar bileşikleri kutuplu kutupluyu çözer demiştik. İlk videoda yani burada bir sıkıntı var mı öğretmenim? Yani ilk videoyu aç o zaman. Tamam, orada çok detaylı anlattım. Gel o zaman devam edelim. Şimdi bu kısımla alakalı bizim elimizde bir soru var arkadaşlar. Ama soru çok büyük geldi. Birazcık sayfayı küçülteceğim. Şimdi örnek 1'e baktığımızda aşağıdaki tabloda bazı maddelerin verilen çözücülerde çözünmeleri artı, çözünmemeleri ise eksi ile belirtilmiştir. Buna göre çözünmeler hangisinde diyor, hangi çözünmeler yanlış verilmiştir diyor. Burada ne yapıyorduk? Şöyle diyorduk bak. Şimdi karbon ametal, hidrojen ametal, OH ametal. Bak burada ne vardı? Hidrojen bağı vardı. Hidrojen bağı olması için ne oluyordu? Flor, oksijen ve azot direkt hidrojene bağlı olması gerekiyordu. Suda da zaten hidrojen bağı vardı. Hadi onu geçtim. 3 farklı atom varsa böyle moleküllere polar diyorduk. Suda zaten ortaklanmamış elektron içeriyordu merkez atomda. Bu da polar oluyordu ve polar poları çözer arkadaşlar. Burada dipol dipol etkileşiminin yanında bir de hidrojen bağları oluyordu. Çünkü FON'ye bağlı direkt hidrojen bağı var. Çözünür bunlar. Çözünür demiş. Doğru demiş. Şimdi iki madde aynı olduğunda ben böyle maddelere apolar demiştim. Değil mi? Ametal bunlar. Bak karbon merkez atom. Karbon merkez atomsa molekül ne oluyordu? Apolar oluyordu. Çünkü karbon 6'ya mesela 2, 4. 4 değerlik elektronu var. Karbonun bu 4 değerlik elektronu ne yapıyordu? Bu şekilde eşleşiyordu. Merkez atom üzerinde O, E, Ç kalmıyordu. Karbon merkezse apolar olur demiştik. Apolar, apolar çözünür arkadaşlar. Çözünmez demiş. Yanlış değerlendirme. Şimdi karbon merkez atom apolar. Bak direkt yazmama gerek yok. Karbon merkez atom apolar. Apolar, apolar birbirini çözer. Dolayısıyla doğru değerlendirmiş arkadaşlar. Buna doğru diyeceğiz. Burada yanlış olan A seçeneği yalnız 2 olmuş oldu. Yapmamız gereken bu kadardı. Dediğim gibi hani bu kısımda bir sıkıntı varsa burada maksat çözünürlüğü hatırlatmak, çözünürlüğü anlatmak olduğu için ne diyoruz? Birinci videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımları halletmiş olmanız lazım. Tamam. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren kısımlar. Dedik sıcaklık etkisi. Şimdi sıcaklık, biz biliriz ki suyun sıcaklığını arttırdıkça tuzu, şekeri daha iyi çözer. Yani daha iyi karıştırırsın sıcak bir çayı. Şimdi sıcaklık arttıkça çözünürlüğün azaldığı maddeler de var. Bir çözücü içerisinde çözünen maddenin çözünürlüğü ikiye ayrılır arkadaşlar sıcaklığa göre. Bak hatta şöyle ilk önce endotermi yazalım. Endotermik çözünme veya Egzotermik çözümü olmak üzere biz ikiye ayıracağız. Bu iki tür çözünme olayına sıcaklık farklı şekilde etki eder diyeceğiz. Şimdi birincisine gelelim. Endotermik çözünme diyoruz arkadaşlar. Eğer sıcaklık arttıkça çözünen madde miktarı da artıyorsa, yani çözünürlük artıyorsa o zaman ne olacak arkadaşlar? Sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyorsa ben böyle çözünmeleri endotermik çözünme diyeceğim. Tuz, şeker bu şekilde çözünür. Şimdi bunların grafiklerine baktığımda bak, çözünürlüğe karşılık sıcaklık. Çözünürlüğün birimi şu. X gram tuz bölü 100 gram su. Burada, tamam mı? Şimdi burada ne yapmış arkadaşlar? Sıcaklık arttıkça bakın çözünürlüğüm artmış. Şimdi mesela B maddesine baktığımda bu sıcaklıkta diyelim ki çözünen madde, şimdi şu sıcaklık için baktığımda burada A sıcaklığı olsun arkadaşlar. B kadar çözmüş. Bak tam kapasitesi kadar değil mi? C de tam kapasitesi kadar. Bu sıcaklıkta bak kapasitesi bu kadarmış ve bu kadar madde içeriyormuş. Ben buradaki B ve C maddelerine doygun derim. Doygun çözeltiler derim. Yani burada B ve C doygun olmuş oluyor. Buradaki eğri de ne olmuş olacak o zaman? Doygunluk eğrisi olmuş olacak, tamam mı? Doygunluk eğrisi. Şimdi şöyle düşün. A'ya bak mesela. A bu sıcaklıkta ne kadar çözüyormuş? Bu kadar çözüyormuş. Şimdi çözebileceğinden ne yapmış? Fazla burada çözünen içeriyor. O zaman bu A ne olmuş oldu? Aşırı doygun olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu grafiğin üstündeki alan, yani şu alan ne olmuş olacak? Aşırı doygun olmuş olacak. Buradaki çözeltiler eğer varsa. Şimdi mesela diyelim ki D'ye bakalım bak. D bu sıcaklıkta ne kadar çözebiliyor? Şu kadar çözebiliyor mesela bak. Şu kadar çözebilecekken bu sıcaklıkta ne yapmış? Şu kadar daha az çözmüş. Yani daha az çözünen var burada. Bak şu kadar var içerisinde. O zaman D burada doymamış bir çözelti demiş oldum. Bu grafiğin altında kalıyorsa eğer, o zaman benim çözeltim ne olmuş oluyor? Doymamış olmuş oluyor arkadaşlar. Doymamış. Bakın aşırı doymuş. Aşırı doymuş. Şimdi endotermik çözünme olayında sıcaklık düştükçe doymamış bir çözelti doygun hale gelir ve madde çökmeye başlar. Mesela D burada doymamış dedik ya mesela. Ben sıcaklığı düşürdükçe çözünürlük azalacağı için belli bir süre sonra madde tam kapasitesi kadar çözer. Bak bu sıcaklıkta bu kadar çözüyor. Daha sonra fazla çözünen de çökmeye başlar yani. Tamam mı? O şekilde düşünebilirsin. Ben burada ne yapıyorum? Mesela endotermik çözünmede sıcaklık arttıkça artar. Diyelim ki sana bak grafiğin altı doymamış. Öyle düşün. Grafiğin üstü doymuş. E sana dedi ki mesela buradaki doymamış bir çözelti. O zaman grafiğin altında. Sıcaklık azalırsa o zaman çizgiye yaklaşıyorum. Yani çözelti doygun hale geliyor. Belli bir süre sonra da çökmeye başlıyor. Veyahut da mesela doymuş bir çözelti ısıtılırsa bak. Isıttım ısıttım çözünürlük arttı arttı doygun oldu. Belli bir süre sonra doymamış oldu yani. Tamam mı? Bu şekilde böyle sorularda pratik bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Geldim ikinci çözünmeme. İkinci çözünmem ne? Egzotermik çözünme. Bak sıcaklık arttıkça çözünen madde miktarı Azalırsa o zaman böyle çözünmeler egzotermik çözünme. Yani sıcaklığı arttırdım, çözünen azaldı. Bak unutma, buraya not olarak yazdık mı? Yazmamışız herhalde. Bak egzotermik çözünme olayında bak tüm gazlar, tamam mı? Tüm gazların çözünürlüğü egzotermiktir. Buna örnek olarak ne vereyim? Buzdolabındaki kolayı düşün. Üzerinde soğuk içiniz yazıyor değil mi? Buzdolabının içerisindeyken içerisinde daha çok gaz vardır. Sen buzdolabından çıkarttığında, örneğin çok ısındığında, kapağı açtığında fıs diye bir ses duyarsın. Sıcaklık arttığı için gazın çözünürlüğü azalmıştır. Gazların çözünürlüğü egzotermiktir arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça suyun içerisinde, sıvının içerisinde çözünen gazın çözünürlüğü azalır. Unutma, günlük hayattan bunu gözlemlemek mümkündür. Ama ne diyeceğiz? Şurada söyleyeceğiz. Sodyum hidroksit gibi bazı katıların seryum sülfat vardır, tamam mı? Yani kimyasal madde olarak bazı katıların ve tüm gazların, burada yazmışız aslında tüm gazların, bak şuraya yazmışız. Çözünürlüğü egzotermiktir demiş olduk. Mesela sodyum hidroksit, seryum sülfat gibi bazı katıların da sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalır, egzotermiktir demiş olduk. Bak grafiğe bak. Sıcaklık arttıkça çözünürlük ne yapmış? Azalmış. Burada A ve D tam çözünürlüğü kadar çözünen içeriyor bak bu sıcaklıklarda. Görüyor musun? O zaman ben buraya ne diyordum? Bunlar doygun olmuş oluyor. Yani burada A ve D çözeltileri doygun çözelti. Şimdi grafiğin üstüne baktım. Mesela C'ye bak. Mesela C bu sıcaklıkta şu kadar madde çözebiliyor. Yani şu kadar çözebiliyor. Ama sen buna ne yapmışsın? Şu kadar fazla çözdürmüşsün. Yani bu C ne olmuş oldu? Aşırı doygun. O zaman ne olmuş olacak? C'yi buraya yazacağım. Şimdi B'ye bakalım. Şimdi B mesela şu sıcaklıkta bu kadar çözebiliyor mesela. Tamam mı? Yani şöyle siyaha baktım. Bak şu kadar çözebiliyor. B'ye baktım. Şimdi A ile alakası yok yani. B'nin çözünürlüğüne bakıyorum. Ama B çözebileceğinden daha az burada çözülmüş. Yani bu B ne olmuş oldu arkadaşlar? Bu kadar daha az çözdüğüne göre doymamış olmuş oldu. Tamam mı? Yani yine bak bu grafiğin altında kalan yerler doymamış yani. Şuralar doymamış. Grafiğin üstünde kalan yerlerde aşırı doygun çözeltiler olmuş oluyor. Şöyle düşün. Böyle çözeltilerde örneğin mesela sıcaklık arttıkça madde belli bir süre sonra doygun olur. Sonra daha az çözeceği için fazla çözünen çökmeye başlar yani. Tamam mı? Şöyle bir eğri çizdiğimde bunu anlayabilirim. Veyahut da mesela aşırı doygun bir çözelti, tamam mı? Aşırı doygun bir çözelti soğutulursa çözünürlük artar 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 artar, belli bir süre sonra ne yapar? Doygun olur, sonra doymamış olur. Çünkü kapasitesi artar yani. Doymamış olmuş olur. Sorularda böyle şunu bir yere çizerek böyle yorumlayabilirsiniz yani. Çok da kafa karıştırmaya gerek yok yani. Geldim basınç etkisine. Üçüncü etkim çözünürlüğe etki eden faktörler dedik arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, basınç katıların ve sıvıların çözünürlüğüne etki etmez. Yani ben tuttum tuzlu suya yukarıdan bastırdım. Daha çok tuz çözünmez. Etki etmez. Neye etki eder öğretmenim? Sadece gazların çözünürlüğüne etki eder. Tamam mı? Bunu sakın unutma. Sadece basınç gazların çözünürlüğüne etki eder. Bunu da günlük hayattan zaten birazdan örneğini vereceğiz.
O zaman ben böyle çözünürlük basınç grafiği gördüm. Şöyle bir grafikte şimdi bakın çözünürlük değişmemiş basınç arttıkça. O zaman buradaki X maddesine ya katı ya sıvı demeliyim arkadaşlar. Hangisi olduğunu bilemem ama gaz olmadığını en azından bilebilirim. Ama şimdi gazlara baktığımda gazların çözünürlüğü basınç arttıkça artar arkadaşlar. O zaman böyle bir grafik gördükçe bakın basınç çözünürlük grafiğinde basınç arttıkça çözünürlük ne yapmış? Artmış. Böyle bir grafikte direkt bu maddeye gaz diyebilirim. Bu kesin bir bilgidir. Yani kesinlik sorularında buralara dikkat etmek lazım. Geldim, devam ediyorum. Şimdi bunun hani günlük hayattaki örneği şu. Dalgıçları düşünüyoruz. Deniz altında inme inmesinin sebebi gazların çözünürlüğüne basıncın etkisiyle açıklanabilir arkadaşlar. Budur zaten. Şimdi dalgıçlar suyun derinliklerine indikçe basıncın artmasıyla kandaki çözünen azot daha fazla çözülür. Çünkü basınç artıyor. Kanda daha fazla azot kana geçmiş oluyor. O zaman su yüzeyine ani bir şekilde çıkarsalar o zaman basınç aniden azalacağı için çözünürlük aniden azalır ve kanda çözünmüş azot birden serbest hale geçerek damarların tıkanmasına sebep olur. Bu durum kalp krizine kadar götürebilir dalgıçları. İşte o zaman şöyle dedik, suyun yüzeyine hızlı bir şekilde çıktıklarında çözünen azot aniden serbest hale geçerek inme olayına sebep olur. İnme olayı bu durumun ispatıdır demiş olduk arkadaşlar. Şimdi bir sorumuz var. Hemen sorumuzu çözelim. Sonra ortak iyon etkisi diyeceğiz arkadaşlar. Sayfaya sığmadı. Şöyle geldim, sayfaya sığmadı arkadaşlar. Ayarlama yaptık. Şimdi örnek 2'de dedik. Çözünürlüğü sıcaklık ve basınçla yukarıdaki grafiklerdeki gibi değişen X maddesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi X maddesinin bakın basınç etki etmemiş. Bu X maddesi ne olacak o zaman? Ya sıvı olacak ya da katı olacak. Gaz olmadığını biliyorum ama. Bir de sıcaklık arttıkça çözünürlük ne yapmış? Art. O zaman bu nasıl bir çözünme arkadaşlar? Sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyorsa ben diyorum ki bu endotermik bir çözünme. Okuyalım şimdi. X maddesi gaz halidir diyor. Yanlış. Ya katı ya sıvı dedik. Çözünürlüğü egzotermiktir diyor. Yanlış. Endotermiktir. Doymamış X çözeltisi soğutulursa doymuş hale gelir. Şimdi doymamış grafiğin altındaki alanlar doymamıştı. Değil mi? Şurada demek ki. Şimdi sıcaklık etkisindeyiz. Ben bunu soğutursam bak birden çözelti ne yapıyor? Doygun hale geliyor. Sonra ne yapıyor? Aşırı doygun hale. Aşırı doygun hale geliyor. Yani doymuş hale geliyor aslında, fazla çözülen çöker demiştik. O zaman doymamış X çözeltisi soğutulursa doymuş hale gelir. Bu doğrudur arkadaşlar. Doymuş X çözeltisi soğutulursa doymamış hale gelir. Şimdi doymuş bir çözeltiyi, şimdi diyelim ki aşırı doymuş, yani doymuş bir çözelti. Daha da soğutursan daha çok madde çöker. Doymuş bir çözelti yine doymuş. Çünkü sıcaklık düştükçe çözünürlük azalıyor. Madde çöker yani soğuttukça.
Çözünürlük burada azalacağı için ne yapar arkadaşlar? Doymuşluk doymamışlık durumu değişmez. Yine doymuş olmuş olur. Yani bu da yanlış. Basınç arttıkça X'in çözünürlüğü artar diyor. Bakın basınç arttıkça X'in çözünürlüğü değişmiyor arkadaşlar. Yanlıştır. Doğru seçeneğim C seçeneği demiş ol. Tamam. Geldim son etki eden faktörüm ortak iyon etkisine arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi bak, bir kimyacı atasözü gibi aklında tut. Denge olayını anlatıyorken buraya geri dönüp atıfta bulunacağız. Sıvı çözeltilerde anlatmıştır diyeceğiz. Anlatmıştık burayı diyeceğiz. Yani işin teknik boyutunu orada anlatacağız arkadaşlar. Şöyle diyoruz. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Tamam mı? Ortamda iyon varken ama ortak iyon varken bir maddenin yeni bir madde, daha çok madde çözme ihtimali yok arkadaşlar. Şöyle düşün. Şimdi mesela sodyum klorür var. Ortamda ortak iyon klor. Şimdi ben tuttum ortama ortak iyon ekledim. O zaman çözünürlük azalacaktır. O zaman burada mesela doygun bir çözelti ise sodyum klorür ortak iyon eklememle beraber madde çökmeye başlayacaktır arkadaşlar. Burada katı halde sodyum klorür ne yapar? Çökmeye başlar. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Şimdilik bunu bileceğiz. Tamam mı? Bunun teknik boyutunu nerede açıklayacağız? Tabii ki de öğretmenim denge konusunda çözünürlük dengelerinde anlatacağız arkadaşlar. Şimdi örnek 3 diyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar, örnek 3'teyiz. Şimdi yukarıdaki kaplara diyor eşit miktarda sodyum nitrat arkadaşlar. Buraya sodyum klorür yazmışız, yine bir tasiye hatası olmuş. Sodyum nitrat çözeltisi atılıyor. Buna göre çözünürlük sıralaması büyükten küçüğe doğru hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Bak şimdi ben buraya sodyum nitrat atıyor muyum? Güzel. Şimdi bak birinci kaba attım, ikinci kaba attım, üçüncü kaba attım. Burada nitratlar ortak değil mi arkadaşlar? Ama burada yok. Şimdi ortak iyon çözünürlüğü azaltacağı için burada en iyi 1'de çözünür, tamam mı? 1 dedim, ortak iyon yok çünkü burada. Sonra 2'de bir tane nitrat var bak. Şundan bir tane var. O zaman 2. 3'e baktığımda 2 tane ortak iyon var. O zaman 3 demiş olduk arkadaşlar. Doğru seçeneğim A seçeneği. 1, 2 ve 1 büyük, 2 büyük, 3 olmuş oldu. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Ne kadar fazlaysa çözünürlük o kadar azdır demiş olduk. En son çözüm hızı bak. Çözünme kapasitesiyle madde çözme kapasitesi çözünürlüktür. Tamam mı? Ama çözünme hızı birim zamanda çözünen tanecik sayısıdır. Yani farklı kavramlar. O zaman şöyle diyeceğiz. Birim zamanda çözünen madde miktarına çözünme hızı diyeceğim ben arkadaşlar. Tamam mı? Ne dedim? Hızı. Şimdi çözücü ve çözünen yapısı benzerse çözünme hızı yükselir mantıken. Sıcaklık arttıkça çözünme hızı artar. Öğretmenim egzotermik çözünmelerde bak orada da artar. Çözünme birim zamanda çözünen tanecik sayısını söylüyorum ben. Şimdi endotermik veya egzotermik olması fark etmiyor bu durumda. Öğretmenim egzotermikte ama sıcaklık arttıkça çözünürlük azalıyordu. Arkadaşlar azalıyordu ama daha az da olsa daha hızlı çözünür. Bak hızlı çözünmesiyle çok az çözünmesi aynı kavramlar değil. Öyle düşün. Çözünen az da olsa daha hızlı çözünür. Çünkü kinetik enerji artıyor. Taneciklerin hareketleri artıyor. Daha çok etkileşim oluyor. Ve dolayısıyla Kapasite azalsa dahi çözünme hızı ne yapıyor arkadaşlar? Artmış oluyor. Buraya dikkat. En çok buradan düşüyorsunuz. Tamam. Güzel. Gazlar üzerindeki basınç arttırıldığında çözünme hızı artar. Çözeltileri karıştırmak çözünme hızını arttıracaktır arkadaşlar. Bak mesela karıştırmak da çözünürlüğü etkilemez. Yani sen 100 gram su 50 gram çözüyorsa sen onu karıştırınca 100 gram su 70 gram çözer mi aynı sıcaklıkta? Yani çözmez. Öyle düşün yani. Çözünme hızı farklı bir kavram. Birim zamanda daha çok taneciğin çözünmesidir bir çözünme hızının yüksek olması. Şöyle dedik, çözücü ve çözünen temas yüzeyinin arttırılması, yani ufalamam. Mesela diyelim ki küp şekeri çaya atarsam daha geç çözünür. Toz şekeri çaya atarsam daha hızlı çözünür. Çözücü ve çözünen temas yüzeyinin arttırılması da çözünme hızını arttırır demiş olduk arkadaşlar. Ve geldik çözünürlük hesaplamalarına ama videomuz uzadığı için bu kısmı yarın, yani cuma günü kampımızın 32. gününde sizlere anlatacağız. Umarım anlamışsınızdır. Mantıkları vermeye çalışıyoruz. Sorularda düşeceğiniz yerlerin üzerine vurgu yapıyoruz. Gelin bakalım nerede kaldık bir görelim ve videomuzun artık sonuna ufaktan gelelim. Geldik bakalım arkadaşlar 7. haftanın 4. günü artık. Perşembe günü 31. günde ne yaptık arkadaşlar? Çözünürlük ve çözünürlüğe etki eden faktörleri sizinle birlikte gördük. Umarım artık buradan soru kaçırmazsınız. 12 Ocak 2023 Perşembe gününde videomuzun sonuna geldik. Yarın çözünürlük hesaplamalarını da yapıp ne yapacağız? Artık sıvı çözeltilerin sonuna geleceğiz. Hafta sonu da sağlam bir soru çözümü. Doğdu güneşimiz. Yani ne yapalım arkadaşlar? Hepsini hallediyoruz yavaş yavaş konuların inşallah. Kendine inanıyorsun. Kafam karıştı öğretmenim. Çalışıyorsun. Oturuyorsun, bir daha izliyorsun. Bir daha çözüyorsun. Daha çok soru görüyorsun. Eminim ki başaracaksın. O zaman ben burada kaldım. Kendine iyi bak. Beğenmeyi, kanalı arkadaşlarına önermeyi unutma sakın. Sakın unutma. Bak senin için büyük emek veriyoruz. O zaman burada kaldık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.